Süper Mario'lara self servis. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakayım gel. Çocuklara süt yapsın sana da. Siz gelin buraya, siz gelmeyin. Lan siz dur dur. Gel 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 gel. Dur dur. Geri çık, geri çık, geri çık. Geç. Orası sizin. Geri çık. Hayır. Dur. Hayır. Orası çocuklar bekle. Vereceğim. Çabuk çabuk çabuk. Sen de geri geç geç. Gel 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 gel. Sen gelme. Sen gelme dur. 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 Sen gel öyle. Ula oğlum bu hep bir ayrı bir şey ya. Gel buraya. La orada millet malı götürüyor. Çabuk çabuk. Kimse gelmiyor. Bekliyorsunuz. Hayır. Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyorsun. Dur. Dur. Ye kız ye kız ye kız. Çabuk süt yapsın sana. Ye yavrum. Geri çık. Geri çık. Ye yavrum. Ye aşkım. Özür dilerim biraz ayrıcalık yaptık ama mecburum. Annesin bak kaburgaların sayılıyor aşkım. Of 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 of. Ya sizi yaradana kurbanım. Gelin buraya. Siz bırakın burayı. Burayı bırakın. O anne çocuklar emzirdi. Gel.